Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir cihaz tanıtacağım. Bu cihazımız gerçek frekanslı alan tarama cihazı. Antenimiz var, 2 adet antenimiz. Anten boyları istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz boyunu. Cihazımız 9 volt pil ile çalışıyor. Cihazımıza tutma sapını şu şekilde takıyoruz. Evet, rulman kısımlarımız bunun sapın içerisinde. Bir adet burada, bir adet de burada olmak üzere iki adet rulmanımız var. 2 adet olmasının avantajı nedir? 2 adet olduğu zaman daha stabil oluyor, sallanmıyor. Örnek dönüşü de gayet rahat. Cihazımızla ilgili testleri de yapacağım. Testleri de göstereceğim size. Öncelikle şundan bahsedeyim. Ekranımızdan alakalı. Potansiyometre düğümümüz var. Bir kere bastığımız zaman frekansı değiştirebiliyoruz. Altta yazan set yazan kısımdaki de 99 olan da dalga boyumuz. Frekansın aşağı yukarı aşağı yukarı bu şekilde dalga çizmesi. Dalga boyumuzu 99 olarak ayarlıyoruz maksimum seviyede. Şimdi cihazla ilgili birkaç test yapacağız. Evet arkadaşlar, bağlantılarımızı yaptık. Şu an nasıl bir test yapacağız derseniz, antenlerimize voltaj, elektrik geliyor mu? Ayrıyetten burada girmiş olduğumuz frekans gerçekten antenlerimize geliyor mu? Çoğu kişi bunun testini yapmaz, size göstermez. Şimdi öncelikle cihazımıza antenlerine multimetremizin kablolarını krokodille antenlerimize bağladık. Şu an cihazımızdan 9 voltluk pil var. Devreden geçti ve kaç volt geliyor? 7.70 volt. Antenlerimize elektrik geliyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi kabloları da göstereyim size. Şimdi gelelim işin en can alıcı kısmına. Cihazımıza hakikaten frekans geliyor mu? Evet, size şöyle göstereceğim. Şöyle yakından göstereyim size. Cihazımızın ekranı, multimetremizin ekranı. Potansiyometreye basıp frekansı değiştiriyoruz. Aynı anda multimetrede de frekanslarımız değişiyor. Gördüğünüz gibi ekrana girdiğimiz frekanslar aynıları antenlerden çıkıp multimetremize geliyor. Yani cihazımıza girdiğimiz frekansın aynısı antenlerimizin uçlarına geliyor. Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz cihaza benzer cihazlar piyasada 2500-3000 TL bandında satılıyor. Ve bu fiyatlar bence çok yüksek. Siz değerli arkadaşlar, isteyen arkadaşlara elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Bu cihazdan isteyen arkadaşlar bana 0535 934 53 50 telefon numarasından ulaşabilirler.